Make your booty loose. Show me what this booty do.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben NyKs F P S kanalından Sezer. Bugün sizlerle birlikte bomba bir haberim var arkadaşlar. Blogumuz açıldı. Şöyle hemen girelim blogumuza, şuradan hemen. NyKs F P S blog blogspot nokta com nokta c y adresinden e, ulaşabilirsiniz. Şuraya girdik mi? Girer. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, blogumuzu daha yeni açtım arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi daha e, kanal hakkında bilgi için e, şuraya tıkladığınızda benim bilgilerimi e, görebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben sizlere on üç yaşından YouTube hakkında iki bin on beş yılında başladım. iki bin üç yılında mezun oldum. Kıbrıs'ta çalışıyorum. Amacım çok sahip olmak yazıyor. Ee, geri gelelim. Orada abone olmak için tıklayalım. Şuraya tıklayalım. Ee, şurada bir yerde abone e, yeni ziyaretçi diyelim. Burada abone ola bastığınızda abone olabilirsiniz. Tabii ben kaldığımı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi falan. İşte girelim yeniden blogumuza. Burada e, e-mailinizi girerek mesela şuna submit diyerek with banner'a e, ne bu? Yani şunu girelim. Şuna bastığınızda abone oluyorsunuz zaten. Close window diyerek kapatıyorsunuz. Ee, sonra buradan kayıt olabilirsiniz işte arkadaşlar. Go ve NetWireless abone olabilirsiniz. Sonra Atom'dan abone olabilirsiniz. Yok, ne, bu başka bir şey. Bunu ben de <laughs> biliyorum ama neyse. Şuradan kayıt olabiliyorsunuz işte. Bu kayıt olan şeylermiş galiba. Bilmiyorum ben de tam işte arkadaşlar. Daha yeni açtım blogu. Ee, özür dilerim. Şu an ses geldiği için.
Yeni kayıta basıyorsunuz herhalde arkadaşlar. Ha, o da değil. Sadece bende var galiba. Burada hakkımda var zaten. Buradan e, Google artı hesabıma gidebilirsiniz. Bilmiyorum yani. E, öyle arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.